Eyüp Sultan Camii'nin hemen yanında Eyüpsultan Türbe Hamamı Müzesi. Yapımı İstanbul'un Fatihi Fatih Sultan Mehmet Han dönemi eseri. Girişte tanıtımlar.
Şimdi Ersin'le o amcasının oğlu mu var orada?
Müzede böyle görüntülü sunumlar, kullanılan eski malzemeler, artık hayatımızdan çıkan nalınlar, İbrik ki işte ihtişamını halen koruyor. Yine nalınlar. Burada mimari yapılardan, teknik bilgilerden, hamamın nasıl verimli kullanılacağından bahsediliyor. Burada her odada şeffaf bir şekilde alttaki kalıntılar korunmuş. Mesela biz şu anda onun üstünde yürüyoruz. Sabun satışı yapılıyor ayrıca. Sabunculuk diye kitabı dahi yazılmış. Yani öyle her şey fabrikasyon, işin kolayından öyle de değil. Hamamda yıkanma adeti. Bunun bir adabı olduğundan bahsediliyor. Bir nizamname ile buna uyulması da bir mecburiyet. Mesela kılık kıyafet öyle şimdikiler gibi serbest değil. Onun da bir adabı, edebi var. Çokça bilinen bir şeydir. Tırnak içinde medeni Avrupa işte banyo yapmayı, yıkanmayı ne mutlu ki biz Türklerden öğrenmiştir.
Eyüp Sultan ve Eyüp Servi İstanbul'un eski eserleri, mezar taşları, heykelleri, camileri, önemli ve
Hamamlara suyun nasıl getirildiğine kadar bilgiler mevcut. Kullanımına göre hamamlar. İşte Fuzuli'nin divanından bir hamam beyti. Kıldı ol server, serv, seher naz ile hammama hıram, şem-i ruhsarı ile oldu münevver hammam. Yani seher vakti o servi boylu naz ile salınarak hamama gitti. Yanağının mumu ile hamam aydınlandı, nurlandı. <laughs> Evet, Eyüp Sultan'da ücretsiz, onu da belirtelim, gezilebilecek bir mini müze.